Arkadaşlar bu U S B kart okuyucuyu bilen bilir. Biz bununla, e, G T A beş çalıştırmıştık. Hatta sökmüştük, e, videoda. Burada olay şimdi bu U S B belleği Pioneer Teyp'e takıyoruz. Error yirmi üç hatası veriyor. Takıyorum bilgisayara. Takalım. Neredesin? Type-C girişimiz. Biçimlendir diyorum mesela. Burada FAT otuz iki yazıyor. Varsayılan zaten o geliyor. Burayı da varsayılan yaptım. Varsayılan geri yükle yaptım. Hızlı biçimlendirdim. Yavaş biçimlendirdim. Yarım saat sürüyor. Yine olmadı. Bir de bir arkadaşın dediği, e, Rufus'tan biçimlendirin. Sallıyorum Windows yedi var. Windows yediyi seçelim. E, bu zaten ben bunu M B R yüklemem lazım. Buradan G P T'yi yine seçemiyorum. Neden seçemiyorum? Ha, I S O'nun, e, tanımlanmasını bekledik. G P T'yi M B R seçiyorum. BIOS ya da U E F I C S M diyor. E, standart Windows yüklemesi yapmış. Yüklesin abi. yedi nokta sekiz gigabayt her şey silinecektir. Sil, tamam. Evet, şimdi, e, olayımız bitti. Yani Windows'umuz kuruldu diyelim. Yani kurulum C D'miz. U S B'miz hazır. Buradaki olay şu anda özellikler dersek N T F S. N T F S olması sıkıntı. Tekrardan biçimlendiriyorum. Buradan N T F S'yi tekrardan FAT otuz iki yapıyorum. Hızlı biçimlendir. Bunu da sekiz yaptım. Başlat. Tamam. Buradan daha fazla seçenek göster. Yönet. Disk yönetimi. Buradan formatladığımız nasıl açılacağını bulduk. Buradan özellikler diyoruz. Birimler diyoruz. Burada ana ön yükleme kaydı M B R yazıyor. Bu şekilde deneyelim bakalım Pioneer Tape'imiz çalacak mı? Atıyorum, atıyorum, attım. Allah ister inanın ister inanmayın. Hayatımda böyle bir şey görmedim gerçekten. Yalan gibi gelebilir.
Yok ki aşk sensiz kendimden.
Hem de kaldığı yerden devam ediyor. Böyle bir şey olamaz. İnanılmaz. Ben hiç beklemiyordum. Gerçekten çalışmayacağını düşünmüştüm.